Merhaba arkadaşlar, Gamer Dayılar kanalına hoş geldiniz. Bugün Valorant karakterinden kontrol uzmanı yani Brimstone karakterini sizlere göstereceğim. Brimstone karakterini seçiyoruz. Sizleri sıkmadan hemen hızlı hızlı yeteneklerine geçip anlatıp bitirmek istiyorum. Arkadaşlar, Brimstone karakteri bana göre tamamen bir atakır bir karakter. İlk özelliği C tuşu. C tuşu ne işe yarar? C tuşu işaretlediğiniz yere ateş etme tuşuyla atıyorsunuz.
Kuvvet işareti kurdum.
Ve içindeyken yan taraftan oklar çıkıyor yukarı doğru zaten. Çıkan okları gördüğünüz yerde ateş etmeye başladığınızda atışınız daha seri. Yani attack speed veriyor size bu özellik. Başka bir işe yaramıyor. İkinci özelliği arkadaşlar Q. Q tuşuyla buraya attığınız ve orada patlayan bir alev görüyorsunuz.
Dibine.
Buradan geçen rakipler aynı zamanda kendinizde damage yiyorsunuz. Yani bombayı kurdunuz, buraya attınız ve oradan artık adamların girmesi zor.
Dibine.
Çünkü canları gidecektir. İkinci özelliği E. E özelliği atak yapacaksınız. Burada bomba var. Burayı seçtiniz. Burayı seçtiniz. Ve üçüncü bir kapı yok ama atıyorum. Burada da bir kapı olduğunu varsayın. Burayı seçtiniz. Ondan sonra sağ klik tıkladınız.
Duman indi.
Ve gördüğünüz gibi duman bulutları aşağı doğru iniyor. Ve bu sizin içeriye daha rahat girmenizi sağlayacaktır. Yani atak yaparken size çok çok faydası olacaktır bunun. Son özelliği ultisi. Ultisini X tuşuyla açıyorsunuz. Yine aynı duman bulutlarını indirdiği gibi bir harita çıkıyor. Ve varsayalım ki burada bomba kurulu ve adam bunu kurtarıyor. Buraya tıklayın ve şöyle bir animasyonu var.
Gökte ne var?
Burada içinde kalan karakterlerin kurtulma şansı çok çok düşük. Öyle söyleyeyim size. Gayet etkili bir damage uyguluyor. Brimstone karakterini bu kadar basit ve kolay bir şekilde oynayabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.